Bir gün Hacı Bektaş Veli'nin köyüne yabancı bir adam geldi. Kendisini bilgin bir softa olarak tanıttı ve Hacı Bektaş'ı küçümseyerek konuştu. "Bu halk seni veli sanıyor ama sen ne kerametler gösterdin ki?" dedi adam. "Eğer gerçek veliysen göster bakalım." Hacı Bektaş Veli sakin sakin gülümsedi. "Evladım, keramet göstermek için değil, gönüllere hizmet için geldik. Ama madem ısrar ediyorsun." Yerdeki bir taşı aldı, tandıra koydu. Biraz sonra taş kıpkırmızı oldu, közden çıktı. Hacı Bektaş onu eline aldı, hiç yanmadı. Sonra taşı dişleriyle ısırdı, taş un gibi dağıldı. Adam hayretler içinde kaldı. Hacı Bektaş dedi ki, "Gördün mü? Ama asıl keramet bu değil. Asıl keramet o öfkeli kalbini yumuşatmak, kibirli nefsini alt etmektir. Taş pişirmek kolay, insan pişirmek zor." Adam utanarak Hacı Bektaş'ın dizine kapandı. "Affınıza sığınırım. Bana öğretiniz." Hacı Bektaş onu bağrına bastı. "Gel evladım, seni de pişirelim."